Aman Allah'ım. Bayan Mohini. Ağlamayın ne olur. Ne oldu birden? Neyiniz var?
Yok bir şey. Yok. Gözüme baharat kaçtı. Ondan.
Hayır, bal gibi ağlıyorsunuz. Ben anlarım. Söyleyin, neyiniz var?
Yok bir şey. Gerçekten bir şey yok. Yemin ederim. Hayır, hayır. Yemin etmek de olmaz şimdi. Günah olur. Ben...
Demek ki gerçekten bir şey olmuş ve siz benden saklıyorsunuz. Lütfen neden ağladığınızı söyleyin.
Ne diyeyim kızım? Sonuçta ben Rudra'nın yengesiyim. Onun ne olursa olsun mutlu olmasını istiyorum. Ama Rudra ne yazık ki bazı konularda hep annesinin huylarını almış, inatçı ve çok dik kafalı. Evet, Parvati belki yakınım değil ama sonuçta o da bir kadın değil mi? Bazı şeyler beni üzüyor. Rudra her gece koca yatakta yayıla yayıla yatarken zavallı Parvati yerlerde sürünüyor. Ben nasıl ağlamayayım? Tanrı katında evlendiler belki ama karı koca hayatı yaşamıyorlar ki. Aa, inanmıyorum. Ne yaptım ben? Size neler anlattım böyle? Lütfen bir şey olmayacak değil mi?
Bakın Bayan Mohini, bunu sonra söyleyeyim. Ama gerçekten inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey olur? Sabaha beni lütfen onların odasına götürün.
Ama ben nasıl...
Aması falan yok. Böyle bir şeyi gözümle görene kadar inanmamın imkanı yok. Hadi.
Peki, madem ısrar ettiniz, buyurun.
Fare.
Gelin Bayan Pulvari, bana inanmıyorsanız gözlerinizle görün. Rudra sizi kandırmak için Parvati'yi sevdiğini söylüyor. Hatta onunla evlendi. Ama evlendikten sonra karı koca bir kere bile birlikte uyumadılar. Böyle bir şey var mı? Söylesenize, soruyorum. Ben yengeleri olarak dayanamıyorum buna.
Rudra. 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 Bence gayet romantik bir biçimde uyuyorlar. Bayan Mohini, abarttınız. Bence siz en iyisi gözlerinize gül suyu damlatın. Çünkü gül suyu gözlere çok iyi gelir. Olmayan şeyleri görmezsiniz en azından. Şuna bakın. Parvati Rudra ile yatakta. Yerde değil. Görüyor musunuz? Siz de neler dediniz bana. Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun?
Hadi gelin. Bayan Damyanti, hadi lütfen, bunu bizzat görmeniz gerekiyor. Bayan Mohini, siz söylesenize. Nasıl bir aşk yaşadıklarını siz de görün. O zaman buradan sabah erkenden gitmek isteyeceksiniz.
Birbirlerini gerçekten o kadar seviyorlarsa bunu sabah kahvaltıda da görürüz elbet. Şimdi görmeme gerek yok.
Evet, şimdi gerekiyor. Zamanlama gerçekten de mükemmel. Yoksa içiniz rahat uyumak istemez misiniz? Güzel rüyalar görürsünüz. Bayan Damyanti, neden beni anlamıyorsunuz?
Ne oluyor? Yatağımda ne işin var senin?
O.
Ne o? Bana yaklaşmak için bahane mi arıyorsun? Söyle. Neden susuyorsun? Hadi konuşsana. Eğer bir daha yanıma yaklaşırsan...
Yeter lütfen. Böyle bir şey nasıl düşünür söylersin? Sen hiç düşünüp konuşmaz mısın? Benimkini geçtim. Kendi gururunu düşün bari. O insanlar bizi gözetliyordu. Ben...
Bu defa siz ağlamıyorsunuz.
Parvati orada oturmuş neden ağlıyor?
Bu evde neler oluyor böyle? Ben yemin ederim daha 2 dakika önce sevgiliydiler. İki muhabbet kuşu gibiydiler.
Şimdi ayrılmışlar. Aa, demek ayrılmak için birleşmiş bunlar. Bu kızın bir günü bile mutlu geçmiyor. Nasıl mutlu olsun ki? Yeğenim kızın hayatını tanıştıkları günden beri cehenneme çevirdi. Bayan Damyanti, bakın gözlerinizle gördünüz işte kız nasıl için için ağlıyor. Rudra'nın hatasını anlaması gerekiyor değil mi? Paro'nun değerini anlayamıyor. Siz gereğini yapın lütfen.
Siz işimi nasıl yapacağımı bana mı öğretiyorsunuz?
Hayır, hayır. Ben sadece size şunu göstermek istedim.
Sen yanıma geldin, bana gülümsedin. Ne güzel bir rüyaydı, birlikte gördük. Ve şimdi de kalbim uykuya dalamıyor. Ne yapsam ne, aramızda ne var? Ne yapsam ne, aramızda ne var? Böyle, aramızda ne var? Böyle.
Harika. Gerçek bir aşk hikayesi. Kızın gönlünü nasıl alıyor? Evet, sesi çok güzel değil belki ama ona şarkı söylüyor.
Parvati, özür dilerim. Sana bağırdığım için. Ağladığını görmeye İnan ki dayanamıyorum. Affet beni.
Artık yatalım mı?
Tamam.
Geliyorum. Yenge?
Rudra, sen hala yatmadın mı? Sivrisinekler mi? Merhem vereyim mi sana?
Hayır. Tek istediğim rahat uyumak. Size de tavsiye ederim. Yatın uyuyun.
Elimde değil. Hem hava çok nemli hem de içim çok huzursuz. Bunların hepsi uykunun düşmanı.
Yarın rahat edersiniz. Aslında bende atlara verilen sakinleştiricilerden de var.
Atlara mı dedin?
Evet. Kafanızda bir sürü at koşuyor değil mi? 4 nala hem de. Belki onlar uyurlarsa siz de uyursunuz. Başkalarına da rahat verirsiniz.
Ne? Sevinme. Yengem ve o iki kadın seni ağlarken izliyordu. O yüzden geldim. Seni teselli etmek için falan değil yani. Sakın sevineyim deme.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Dünyanın sonu bile gelebilir deseler, sakın bir daha yapma. Sakın bir daha şarkı söyleme çünkü sesin felaketmiş.
Sus! Kes gülmeyi. Kes dedim. Kes dedim. O iki kadın. Ya odaya girselerdi, ya tekrar gelirlerse? Geç yatakta uyu.
Bu ses ne böyle?
Fare.
Hay aksi. Neyse sabah bakarım ben icabına.
Hayır. Hayır, öldürmeni istemiyorum.
Neden? Evli mi yoksa? Karısı dul mu kalacak? Çok mu acıdın fareye? Bu arada sevmediğim ne varsa sen bayılıyorsun ha. Tesadüf mü acaba?
दिल की धड़कन सुनी।